Genel Başkan Yardımcısı Mahir Ünal'ın da katıldığı AK Parti Yalova Merkez İlçe 7. Olağan Kongresi'nde Umut Güçlü yeniden başkanlığa seçildi.
Bugün burada
90. Yıl Spor Salonu'nda düzenlenen kongrede konuşma yapan AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Mahir Ünal, salgın sürecinde Türkiye'nin güçlü bir devlet olduğunu kanıtladığını anlattı.
Şuradan görebilirsiniz. Salgın sürecinde devlet ne demektir? Devlet millet birlikteliği ne demektir? Güçlü devlet ne anlama gelir? Beraberce yaşamadık mı?
Ünal konuşmasında 30 Ağustos Zafer Bayramı ile ilgili yaptığı açıklamalara gelen tepkilere de değindi.
27 Mayıs'ı Hürriyet ve Anayasa Bayramı yaptırıp bu millete 20 sene bayram olarak kutlatanlar bugün 30 Ağustos'u ağızlarına alıyorlar, 23 Nisan'ı ağızlarına alıyorlar, 29 Ekim'i ağızlarına alıyorlar. Sizler bizim bayramlarımızı o kirli ağızlarınıza almayın.
Ünal, AK Parti olarak inandıkları yolda yürümeye devam edeceklerini söyledi. Konuşmaların ardından yapılan seçimde Umut Güçlü Merkez İlçe Başkanlığı'na yeniden seçildi.
Aldığımız belediyecilik düsturu ile
Programa AK Parti Genel Merkez Gençlik Kolları Başkanı ve Yalova Milletvekili Ahmet Büyükgümüş, Yalova Milletvekili Meliha Akyol, İl Başkanı Mulim Bağatar, Yalova Belediye Başkan Vekili Mustafa Tutuk da katıldı.
Gönülden gönüle bir yol var.